Herkese selamlar. Bugün birlikte çok derin bir konuya dalacağız. Gücün ve zulmün psikolojisine, yani bir zalimin korkularıyla bir liderin yolculuğunun nasıl iç içe geçtiğine bakacağız. Peki yol haritamızda neler var? Önce güçle ilgili bildiğimiz, doğru sandığımız bir şeyi sorgulayacağız. Sonra bir zalimin zihninin en karanlık köşelerine, korkularına bakacağız. Oradan da tam zıttı bir yolculuğa çıkıp mazlumun nasıl bir lidere dönüştüğünü göreceğiz. Ve en sonunda bu iki dünyanın birbirini nasıl beslediğine dair o müthiş ironiyi konuşacağız. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi her şey temel bir soruyla başlıyor aslında. Tarihte gördüğümüz o akıl almaz zulmün, o baskının arkasında yatan gerçek sebep ne olabilir? İlk akla gelen ne? Zalim çok güçlü olduğu için zulmeder, değil mi? Peki ya bu tam tersi ise, ya o gördüğümüz ezici baskı aslında mutlak bir gücün değil de kontrolü kaybetmekten ölesiye korkan kırılgan bir ruhun çığlığıysa? İşte bu kırılganlık meselesini biraz daha deşelim istiyorum. Bunun için gelin tarihin en bilinen zalim figürlerinden birine, Firavun arketipine bakalım. Onun zihninin içine girip bu korkunun anatomisini bir çıkaralım. Bakın, zalimin yaptığı şeyler aslında rastgele değil. Her biri bir korkunun dışa vurumu. Mesela insanların bir araya gelmesinden, birlik olmasından ödü kopar. Neden? Çünkü birlik onun otoritesini sarsar. Eşitlikten korkar çünkü eşitlik onun üstünlük iddiasını yerle bir eder. Ve belki de en çok kontrol edemediği bir gelecekten ve o geleceği şekillendirebilecek yepyeni fikirlerden korkar. İşte kaynaklar bu duruma panik aklı diyor. Bakın bu soğukkanlı, stratejik bir devlet aklı falan değil. Bu tam anlamıyla köşeye sıkışmış, her an her şey çökebilir paniğiyle yaşayan ve sırf kontrolü kaybetmemek için umutsuzca sağa sola saldıran bir zihniyet. Şu benzetme her şeyi o kadar güzel özetliyor ki, dışarıya gösterilen o saldırganlık var ya, o aslında bir güç kanıtı değil. Tam tersine elinde tuttuğu o kırılgan cam asanın, yani gücünün her an paramparça olacağına dair duyduğu o derin korkunun bir ispatı. Peki tamam, zalimin dünyası böyle korkularla dolu. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var, değil mi? Yani o zulmü gören, baskı altında olan insan. Şimdi normalde burada bir mağduriyet hikayesi bekleriz. Ama hayır, tam tersi. Bu bir mağduriyet hikayesi değil. Gerçek bir liderin yetiştiği çok zorlu bir okulun hikayesi. Buna ilahi müfredat deniyor. Neden? Çünkü bu süreçteki acılar rastgele değil, hepsinin bir anlamı var. Süreç şöyle işliyor. Önce kişi dünyevi hırslarından bir temizleniyor. Sonra yaşadığı zorluklarla karakteri derinleşiyor, olgunlaşıyor. Ve sonra en kritik aşama geliyor, ahlak sınavı. Yani hiçbir dış destek kalmadığında bile doğru olanı yapabilme iradesi.
İşte bu sınavı geçenler artık odağını kurumlardan insana, asıl olana çeviriyor ve geleceği devralmaya hazır hale geliyor. Bu tabloda aslında iki farklı dünya, iki farklı dil görüyoruz. Zalimin dilinde ne var? İntikam, böl, parçala, yönet, korku, acelecilik. Peki liderin dilinde ne var? Sabır, birlik, hikmet, sebat. İşte o bahsettiğimiz ahlak sınavı tam da bu. Sana kötülük yapanın dilini konuşmayı reddedip, tüm o zorluklara rağmen kendi yapıcı dilini inşa edebilmek. İşte bu yüzden her zulüm gören otomatik olarak lider olmuyor. Bu çok önemli bir ayrım. Çünkü asıl mesele acı çekmek değil, o acının ateşinde yanıp kül olmak yerine pişip olgunlaşabilmek. Gerçek liderlik işte bu ahlak sınavından geçerek kazanılan bir olgunluk aslında. Şimdi gelin bu iki hikayeyi birleştirelim. Zalimin korkusu ve mazlumun yolculuğu. İşte bu ikisi bir araya geldiğinde karşımıza müthiş bir ironi çıkıyor. Hani derler ya, kendi kendini gerçekleştiren kehanet, işte tam olarak böyle bir şey. Tabloya bir bakın. Zalimin kısa vadeli planı ne? Susturmak. Ama uzun vadede ne oluyor? O insanlar daha da olgunlaşıyor. Zalim ne yapmak istiyor? Dağıtmak. Ama tam tersi oluyor. O insanlar dünyanın dört bir yanına yayılarak fikirlerini daha da güçlendiriyor. Korkutmak istiyor ama o korku insanları daha da derinleştiriyor. Yok etmeye çalışıyor ama aslında farkında bile olmadan onları geleceğin mirasçıları haline getiriyor. İnanılmaz değil mi? İşte o nihai ironi tam olarak bu. Zalim, en çok korktuğu şeyi engellemek için attığı her adımla aslında tam da o korktuğu geleceği kendi elleriyle inşa ediyor. Kendi korku duvarını örerken farkında olmadan o duvarı aşacak olanlara bir merdiven uzatıyor. Her baskıcı hamlesi istemeden de olsa daha dirençli bir geleceğin tohumuna dönüşüyor. Peki tüm bu tablodan sonra asıl sorumuza gelelim. Geleceği kim inşa eder? Gürültüsüyle bugünü kontrol etmeye çalışan mı, yoksa sessizce ve sabırla zamanın ta kendisini inşa eden mi? Zalimler bugünün peşindedir. Onların bütün derdi şimdiki anı kontrol etmektir. Gürültücüdürler, acelecidirler, her şeyin hemen olmasını isterler. O anlık kontrol onlar için her şey demektir. Ama o zorlu ahlak sınavından geçenler, onlar sabırla yoğrulmuştur. Onlar bugünün gürültüsüyle değil, bizzat zamanın kendisini, yani geleceği inşa etmekle meşguldürler. İşte geleceğin gerçek mimarları da onlardır. O zaman son bir soruyla bitirelim ve üzerine biraz düşünelim. Eğer anlık, kısa vadeli güç dediğimiz şey korkudan doğan bir yanılsamadan ibaretse, günümüz dünyasında gerçek, kalıcı güç aslında neye benziyor? Belki de asıl güç kontrol etmek değil, sabırla inşa etmektir, ne dersiniz?